6 Şubat 2023 tarihinde Türkiye'de 11 ilde ulaşan büyük felaketin sabah ilk saatlerde haberini alır almaz İl Milli Eğitim Müdürümüzün onayıyla Vali Bey'in de takdirleriyle MEB AKUB olarak 12 kişilik ekip 9.30-10 civarında biz yola çıktık. Belki hemen hemen Nurdağı değil de Samandağ yakınlarına kadar her şey yolundaydı. Sonrasında altyapının, yolların, viyadüklerin kırıldığını, ulaşımın engellendiği, engel olduğu yerlerle karşılaştık. Sonrasında gece saatlerinde bizim kendi arkadaşlarımızın çabasıyla bir köy yolundan zor şartlar altında ulaştık ve tarif edilemeyecek simsiyah. Ay ışığının da olmadığı, yıldızların da olmadığı simsiyahta sadece kendi imkanlarımızla ilk İslahiye bölgesinde bir mahalleye ulaştık. Oradaki jandarmayla ilk çalışmalara başladık. Hemen akabinde gün ağardıktan sonra da İslahiye'nin en büyük merkez binasında, Doğmar binasında 12 kişilik ekibimiz arama kurtarmaya başladı. İslahiye'de aktif olarak tam 12 gün bu ekip çalıştı. İlk 8 günde tamamen, 7 günde tamamen enkaz kaldırma, enkazda arama kurtarma yaptık. Sonrasında Burdur İl Milli Eğitim Müdürlüğü MEB AKUB birimi olarak hem çadır kurulumu, hem konteyner kurulumu, hem de yardımların dağıtımında bizzat yerinde bulunduk. Bizim için her şey ağır, zor ama tek bir ümit vardı bütün arkadaşlarımızda. Bir canlıya ulaşabilir miydik? Çünkü yaklaşık biz toplamda 38 eks almak zorunda kaldık. Yine buna rağmen hiçbir şekilde ümidimizi kaybetmeden 86. saatte depremin 4. günü İslahiye'de Can Apartmanı'nda 14 yaşında bir kız çocuğunu Meryem El Hatıb'ı Burdur MEB AKUB İzmir Kara Kuvvetleri ile beraber çalışarak canlı kurtarılmasına vesile olduk. Bütün o 3 gün, 4 günün yorgunluğunu o her şekilde aldı götürdü. Bütün ekibimiz, hem bayan arkadaşlarımız hem de erkek arkadaşlarımız ilk 3 gün oturup da uzanmadık. Sadece minibüste sırayla 10 dakika, yarım saat dinlenerek ilk 3 gün o şekilde geçti. Allah bir daha böyle bir deprem, böyle felaketler milletimize, vatanımıza yaşatmasın. İnsanlarımızı bu kadar zor durumda bırakmasın. Çok zor bir duygu, çok zor bir an ama tek ümidimiz vardı. Buradan ilk yola çıkarken de tek bir ümit ve tek bir hedef, tek bir amacımız bir taşı kenara çekip bir şeye vesile olabilirsek diyorduk. Allah da bizim Burdur MEB AKUB ekibimize o çocuğu kurtarmayı nasip etti. Bütün yorgunluğumuzu aldı. Ve İstemiyoruz ama biz yine göreve hazırız. Yine göreve gideriz. Hiçbir şekilde de beklemeden yola çıkarız. Ben Burdur ekibime, Milli Eğitim Müdürüme, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Aradan bir yıl geçti. Tekrar bu fotoğrafları unutmaya başladığımız dediğimiz, insanın en büyük özelliği yavaş yavaş kanıksamaya başladığımız zamanlarda tekrar görmesi, o acıları, oradaki duyguları tekrar tekrar bize yaşatıyor. Ama inşallah bir daha bu acıları yaşamayız.
Evet, biz de 6 Şubat depreminden bir gün sonra Burdur AKUB ekibi AFAD gönüllüleri olaraktan gitmiştik. Gittiğimizde biz çadır kurduk. İhtiyacı olan yerlere, bize belirlenen mevkilere gidip çadırımızı kurduk. Yıkığın içinde eşini, dostunu, akrabasını bekleyen kişiler için çadırlarımızı kurduk. O soğuktan korundular. Daha sonrasında gelen yardımları alıp bunları düzenledik. İhtiyaç sahiplerine, çadır kentteki ihtiyaçları belirledik ve bunları dağıttık. Daha sonrasında Defne'ye de gittim ben, Hatay. Orada da Osmaniye Çadır Kenti'nde görev aldım. Gene çadır kentte bulunan bütün insanların ihtiyaçlarını bir bir belirleyip ihtiyaçlarını, eksiklerini tamamlamaya çalıştık. Artı psikolojik destek çok ihtiyaçları vardı. Bu desteği de elimden geldiğince verdim. Bu şekilde Rabbim bir daha bu tür acılar kimseye yaşatmasın. Büyük acılar, yani zor kapanacak acılar, hele işin içinde olan kişiler için çok zor, unutulacak bir acı değil.
Gaziantep Islahiye ilk gün oraya gittik. İlk gün gidenlerdeniz zaten. İlk gittiğimizde karşılaştığımız manzara hiç düşündüğüm gibi değildi. Çok kötüydü. Ve Allah bir daha yaşatmasın. Gerçekten orada o kadar insanı o halde görmek, o kadar binayı yıkık görmek çok kötü bir durumdu yani. Ama gidene kadar da yollar patlamıştı. Orada da çok sıkıntılar yaşadık. Ama insanlar toparlayacaktır. Ülkemiz toparlayacaktır bu durumu. Kurtuluruz umarım en kısa zamanda böyle bir durumdan. Ve bir daha da Allah yaşatmasın.